Merhaba arkadaşlar. Benim güzel peygamberimi tanımaya hazır mısınız?
Sizlere Hacerül Esved taşını anlatacağım. Hz. Adem ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın emaneti olan Kabe, Mekke halkı için çok değerliydi. Bu yüzden ona çok özen gösterirlerdi. Bazen sel ve yağmurdan dolayı Kabe'nin duvarlarında hasar oluşurdu. Örtüsü zarar görürdü. Mekke halkı da onun duvarlarını tamir eder ve örtüsünü yenilerdi. Yine böyle bir yenileme için çalışmalar başladı. Mekkeliler yorucu inşaat işlerini hep birlikte kısa zamanda bitirdiler. Eski güzelliğine yeniden kavuşmuştu. Ancak cennetten geldiği rivayet edilen kutsal taş Hacerül Esved, Kabe duvarındaki yerine yerleştirilememişti. Çünkü her kabile bu kutsal taşı kendi başkanlarının yerleştirmesini istiyordu. Bu önemli görev nedeniyle kabileler arasında anlaşmazlık çıktı. İçlerinden biri, kavga etmeyelim, şimdi buraya gelecek ilk kişi hakem kabul edelim. Onun verdiği karara göre bu işi çözelim dedi. Herkes kabul etti. Merakla beklemeye başladılar. Bir süre sonra uzaktan biri göründü. Gelen Mekke'nin en güvenilir insanı Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem'di. Onu gören halk çok sevindi. Peygamber Efendimiz'den daha iyi bir hakem olamazdı. Ona olanları anlattılar. Peygamberimiz bana bir örtü getirin buyurdu. Hacerül Esved'i getirilen örtünün üstüne koydu ve tüm kabile başkanlarının örtünün bir ucundan tutmasını istedi. Örtünün uçlarından tuttular ve taşı yukarı kaldırdılar. Sevgili Peygamberimiz de Hacerül Esved'i alıp kendi eliyle Kabe'nin duvarındaki yerine yerleştirdi. Bu şerefli görev ona nasip oldu. Anlaşmazlık ortadan kalktı, herkes memnun oldu. O günden beri Hacerül Esved taşını ziyaret edenler Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve selleme dua eder ve selam gönderirler. Bu mübarek taşın güzel kokusunu içlerine çekerler. Hazreti Hatice radıyallahu anha Mekke'de yaşayan cömert bir hanımdı. İyi huylu ve güzel ahlaklıydı. Çok zengindi. Birçok şehre kervanlarını gönderir, oralarda ticaret yapardı. Mallarının bir kısmını fakirlere dağıtır, onları mutlu ederdi. Ne güzel değil mi? O günlerde Hazreti Hatice kervanlarını Şam'a göndermek istiyordu. Bunun için malını emanet edebileceği doğru sözlü, güvenilir, işini iyi yapan birini arıyordu. Sevgili Peygamberimizi uzaktan da olsa tanıyan, onun güzel ahlakını ve dürüstlüğünü bilen Hazreti Hatice, Peygamber Efendimiz'e kervanların başına geçmesini teklif etti.
O da bu işi kabul etti. Hazırlık yapıp kervanla birlikte yola çıktı. Hazreti Hatice Meysere adlı hizmetçisini kervanla birlikte gönderdi. Peygamber Efendimiz ne isterse yapmasını, onu dikkatle izlemesini ve gördüğü her şeyi dönünce anlatmasını söyledi. Sevgili Peygamberimiz Şam'da çok iyi bir alışveriş yaptı ve büyük bir gelir elde etti. Meysere bu duruma çok şaşırdı. Kervan Mekke'ye dönünce hemen Hazreti Hatice'nin yanına gitti. Önce kervanın kazancından bahsetti. Sonra da Peygamber Efendimizin örnek ahlakını anlattı. Meysere'den duydukları Hazreti Hatice'yi çok mutlu etti. Peygamberimizin ne kadar değerli bir insan olduğunu artık daha iyi anlamıştı. Peygamberimiz de Hazreti Hatice de güzel ahlaklı, iyi huylu kişilerdi. İkisi de Mekke'de çok sevilirdi. Bir süre sonra Hazreti Hatice ve sevgili Peygamberimiz evlenmeye karar verdiler. Düğünleri yapıldı, yemekler ikram edildi. Mekke'nin en güzel yuvası böylelikle kuruldu. Birlikte çok mutlu bir hayat yaşadılar. Yüce Allah bu huzurlu yuvaya 6 evlat verdi. Çocuklarının ismini Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Külsüm, Fatıma ve Abdullah koydular. Böylece mutlulukları daha da arttı. Onların evi Mekke'nin en mutlu yuvasıydı. Mekke'nin en mutlu yuvası ile ilgili sorumu soruyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımının adı nedir?
İsmimiz Kasım, Abdullah, İbrahim. İsmimiz Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma. Sen çocuklar peygamberi, iyiliğin son elçisi. Efendim canım benim, çocukları sever misin? Başlarını okşayıp dualar eder misin? Başlarını okşayıp dualar eder misin?